Evet arkadaşlar, hepinize merhaba tekrardan. Yine çok güzel bir site buldum. Ne peki bu sitemiz? Wanderlog, tamam mı? İsmi bu. Peki neyi sağlıyor? Biliyorsunuz biz yeni yerlere gidiyoruz, yeni yerler görmek istiyoruz. Fakat orada ne yapacağız ya da neyi yememiz gerekiyor, nereye gitmemiz gerekiyor bilemeyebiliyoruz. Soracak bir yerimiz olmuyor. Veya internette baktığımızda da bulamayabiliyoruz. Bunun için süper bir site yapmışlar. Bir küçük açıklama daha yapacağım. Birazcık hastayım. Hani böyle burun çekmeler biraz falan yaşayabiliriz. O yüzden de kusura bakmayın. Siz de fazla bekletmeden haydi geçelim sitemize. Şimdi sadece nereye olduğunu yazıyorsunuz. Başlangıç bitiş tarihini yazarsanız da yine iyi olur, daha iyi olur. Yurt dışında bir yer yazabilirsiniz ama baktım bizim şehirlerimiz için de buluyor ve bu harika bir şey. Çünkü hani benim kanalımın izleyenlerinin ben çoğunun bilmiyorum böyle bir şeyim var ama hani bilmiyorum belki de zenginler de izliyordur. Yani öyle hadi yurt dışına çıkayım dedi çıkamadığınızı biliyorum ama belki şehir içinde geziler yapabilirsiniz ki ben de şu an o durumdayım. O yüzden mesela bir Eskişehir yazacağım. Abi bütün videolarda Eskişehir yazıyorum. Bir gideyim de artık yazmayayım. <laughs> Süper, bu arada yazamadım. Eskişehir, şehir diyorsunuz, seçiyorsunuz. Kendimce mesela benim planlarım hani 3 günlük bir şey yapmak. Planlamaya başlayın diyorum. Belki sonra diyorum hani arkadaş arkadaş çek falan diyor. Gördüğünüz gibi yerleri direkt çıkartıyor size. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Aşağı doğru geliyorum. Seyahat programı. Diyorum ki otomatik olarak doldur günümü diyorum. Optimize et, profesyonel diyor, para istiyor. Para da yıllık 50 dolar gibi bir şey, bilmiyorum yani. <laughs> Yani verilmez bence. Diyor ki mesela Espark AVM'ye git, oradan Vecihi Hürkuş Havacılık Parkı'na git, sonra tarihi Odunpazarı konaklarına git. Çok merak ettiğim yerden bir tanesi. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne git diyor. Büyük ihtimalle yine tarihi olduğundandır. Çağdaş Cam Sanat Müzesi. Bir de benim çok önemsediğim yerden bir tanesi Odunpazarı Modern Müze. Yani çok gitmek istediğim, çok çünkü popüler oldu falan. Görmek de istiyorum. Sadece içi değil, böyle dışı da çok farklı bir bina. O yüzden birazcık görmek istediğim yerler arasında yer alıyor. Mesela hemen size böyle bir planı yapıştırıyor. Hemen 5 Ekim'e geliyorsunuz. Ne oluyor lan? Aç işte. Bunu da doldur diyorsunuz. Doldurup doldurup size veriyor. Mesela bak bu da çok ünlü bir yer. Bu Sazova Bilim Sanat ve Kültür Parkı. Burada hem işte bu Disneyland gibi olan kule var. İçinde işte nehir mi su mu ne var, böyle bir şeyler. Bir şeyler bir gitmediğim için bilmiyorum. Sadece geniş bir arazi yani yapabileceğiniz birçok şey var içerisinde. Öyle diyeyim size. Hani kuleye çıktım bitti gibi bir yer değilmiş diye duydum. Yani videolardan da izlediğim şekilde o şekilde.
Hemen 6 Ekim'e de gelip hani buraları çok böyle uzun tutup sizi sıkmak da istemiyorum. 6 Ekim'de bu şekilde yapıyorsunuz. Farklı şeyler ne? Mesela ben bu siteye duyduğumda şey de yapabiliyor demişti site. İşte hani yemek nerelerde yenir mesela. Anladın mı? Orada restoranlara geliyorsun abi. Burada da restoranları gösteriyor. Hani puanlamasına göre, şeyine göre, güzelliğine göre falan. Mesela ben buradaki papağan çiğ böreği duydum mesela. Bayağı da ünlü olarak geçiyor. Mesela gidersen burada bir yemek istiyorum. Neydi bu ismi ya? Neyse bu işte çok ünlü bir şey ve papağanda da ayrıca bir ünlü. Benim duyduğum kadarıyla söylüyorum bu arada. Hani siz dersiniz ama ben Eskişehirliyim, öyle bir şey yok, burada daha iyi falan, onu bilemem. Benim duyduğumdan bahsediyorum. Bir yer daha vardı. Bu Eskişehir'in ünlü bir yemeği daha var. Balaban kebap var. Bu da çok ünlü diyorlar. Hani kesinlikle Eskişehir'e gittiğinde bir ye diyorlar. Vallahi benim de yiyesim var tabii. Hani gittiğimde yani. O şekilde de şey yapabiliyorsunuz. Bu arada sitede bende şöyle bir şey oluyor. Şu an olduğu gibi. Site böyle aşağı indikçe git yapıyor. Benim bilgisayarımdan mı, sistemimden mi kaynaklı hiçbir fikrim yok. Ama yapıyor bunu. Yani ikide bir böyle yenileyip sitenin bir daha gelmesini sağlamaya çalışıyorum. Ya da bir programımdan kaynaklı mı onu bilmiyorum. Böyle aşağı gelirken böyle pat diye gidiyor. Onu söylemiş olayım. Böyle işte yerlerini... Aha bak yine gittim. Neyse geri gelelim. Burada fazla vakit geçiremeyeceğiz. Bir siteyi size bir göstermek istedim. Ha şöyle söyleyeyim. Eğer gerçekçi yorumlarımı söyleyecek olursam eğer. Ya tamam güzel yerler de var ama mesela Espark mı ne bir AVM diyor. Ya ben niye AVM gezmeye gideyim? Yani AVM bilmiyorum yani. AVM gezmeye gitmek istemem ben. Mesela onlar biraz garip olmuş. O yüzden ben hani bunu mesela bu siteyi en fazla şeyde kullanırım. Hani bir gün yurt dışına çıkarsam orada kullanırım. Çünkü orası hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Bu uygulamadan yardım alabilirim. Ama Türkiye içindeysem eğer ben yine de sitelerden işte oradan buradan yardım almayı tercih ederim. Yine de bir ön bakış olsun diye yazarım. İşte şu an yaptığım gibi. Ama onun dışında ancak yurt dışına gidersem hani böyle bir uygulamayı kullanmış olurum. Bir de şey deneyelim hani sizi göndermeden önce. Hani başka bir Londra diyelim mesela. Hani bir de bir yabancı ülkeden bir yer görelim diye şey yapıyorum. Evet, internet hızımız bu arada harika. Mesela burada gezilecek yerler diyor. Bak fotoğraf noktaları diye bir şey koymuş. Mesela burada da hani farklı bir yerini incelemiş oluyoruz. Siz gördüğünüz gibi her şey... Oha bak. Bizim kanalın ilgisini şu an şurası çekti be. Ucuz yiyecekler. <laughs> Buraya da belki bakarız. Ben fotoğraf noktaları bölümünü merak ettim. Harbiden öyle şeyler gösteriyorum yani. Mesela fotoğraf noktaları böyle harbiden güzel yerler. Bir bakalım. Nerelermiş. Ben fotoğraf çekimi çok severim bu arada. Haydi bakalım. Evet.
Geldi. Londra'nın en iyi 50 fotoğraf notu. Lütfen tık diye gitme. Bir bakmak istiyorum. Kule Köprüsü. Ama şimdi mesela Kule Köprüsü ama neresinden çekineceğim? Hani onu veriyor musunuz? Ya ben bu köprüyü hem filmlerde görmüşsünüzdür arkadaşlar hem şeyde de neresinden mesela hani o biraz toptan vermiş yani tam böyle şuraya kadar git falan yapmamış. Bu arada yeni bir site fikri de aklıma geldi <laughs> falan diyormuşum. Aslında böyle bir site olabilir. Bilmiyorum var mıdır. Mesela dünyadaki her yerde böyle tam fotoğraf çekim yerleri ama dibine kadar, konumuna kadar mesela acaba böyle bir site var mıdır? Yapılabilir yani. Dibine kadar ama hani tam orada, tam bu açıda, tam bu saatte mesela. Şu mevsimde, şu ayda gibi. Bayağı iyi bir site olurmuş. Evet. Paul Katedrali falan filan. Dediğim gibi işte buralarda değil mesela mesela öyle bir şey olur ki tam bu açıdan çekileyim mesela Paul Katedrali'nde mesela tam bu açıdan çekilince mesela hani o güzel fotoğrafı yakalamış olalım gibi gibi. Mesela bak bu açıda çok iyi. Şurada falan ben olurum. Şurada olsam temiz. Bir tane daha bölüm var. Orada dikkatimi çekti. Yani videoyu açmadan önce görmemiştim buraları o yüzden. Ucuz yiyecekler. Yani Londra'da ne kadar ucuz bir yiyecek olabilir diye düşünüyorum. Çünkü yani bildiğim kadarıyla çok pahalı bir yer. O yüzden bilemiyorum. Tamam da fiyatını vermezsem ben nasıl yapacağım? Neymiş mesela, neymiş bu? Roti Kralı. Yani Malezya, Singapur mutfağına ait bir yermiş. Bu arada kelimeleri çok yuvarlıyorum. Çok hastayım. Kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Padella. Yani şu Padella'dan benim herhalde bir 5-6 tane tabak yiyeceğim ki biraz kendime geleyim gibime geldi tabağın görünüşünden. İşte Londra'da da böyle bir sıkıntı var bu İngilizlerin. Ha, yine gitti. Neyse biz de finali yapmış oluruz. Video bu kadardı. Yani böyle çok güzel tabaklar evet ama doyuruculuk anlamında düşük olabiliyorlar gibi geldi. Bilmiyorum. Belki de giderim oraya bir gün yerim, o bayağı da doyuyormuşum gibi de diyebilirim. İnşallah o günler gelir. Hem benim için hem sizin için arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kullanırsınız. Ama dediğim gibi gerçekçi yorumu son bir kez daha söylemiş olayım. Ben en fazla bunu yurt dışına çıkarsam çok aktif kullanırım. Yurt içinde yine sadece bir bakarım yani. Hani genel araştırmamı yine internet ve sosyal medya üzerinden yaparım. Kendiniz olduğunuz anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayat ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.